Ya içelim ama. İçmeyeyim.
Bu su niye kaynamadı ya?
Şey. Bence atabiliriz.
Ya bu niye mesela?
Anın büyük bir... <laughs> Ne?
Bunu kesince içindekileri bir daha yıkaman gerekecek.
Şok.
Evet.
Böyle çekecekmişim bir de.
Kaynayana kadar mı?
Bizim izlediğimiz videoda da böyle yapıyoruz.
<laughs> Genç ve...
Aa, su damlıyor.
Neydi genç ve?
Genç börülcelerimiz.
Hayır, bir spot daha vardı.
Genç ve genç.
Evet, burada vaziyetler böyle.
Yılbaşı hazırlıklarımız bu arada.
Şarap ve bira şişeleri üşümesin diye. Zor günlerde.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle.
Benur'un yardımı bize var olmak. <laughs> Ne dedi?
Kavanozu koyuyor mu peki hala?
Koyuyorum.
Koy koy koy, kaynamış onlar. Ya.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepsini aynı anda at da.
Ya birlikte.
Ama şey olmasın.
Birileri diğerlerinden daha önde olmasın bak. Gerçi
Hepsi eşit koşullarda.
biz komünist bir aileyiz. Evet.
Cidden Şivaş. Şivaş. Sabunluk yapılmış. Yok böyle bir şey.
Ha.
Yeriz bir şeyler. Belki ölürüz. Ya turşu yapmış.
Geçen gün benim yaptığım gibi olursa çok kötü olur.
Ağlayacağım. 18 ya.
Turşu kurmuş günü. Ha, bunu kim yazdı?
Takvimi de çek.
Sen mi yazdın ha?
Kur günü.
Evet.
Arkadaşlar bugün 29 Aralık. Pazartesi 2016.
Aa, ilk turşumuzu yapamam. Aa, o yemek.
Aa, kim geldi?
Turşu kur günü. Biri geldi.
Ersin!
Efendim bro.
Hoş geldin abi.
Vlog merhaba de.
Merhaba bro.
Çok iyi bir giriş yaptın ha.
Bro merhaba bro.
<laughs> Abi neler aldın sen?
Abi size sirke aldım.
Biz sirke almamışız.
Koy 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 koy.
Hadi afiyet olsun.
Aa, bu şarkı.
Fokur fokur fırlayan genç börülcelerimiz turşu olacak <laughs> günde iple çekiyorlar.
Biraz fermentasyon hakkındaki bilgilerinizi aktarın.
Bir kimyacı olarak fermente olma hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bu kadar.
Oksijensiz solunum.
Oha, evet.
Aa, evet.
Bunu biliyorum.
<laughs> Bunu kim yaptı ya?
Ya eğer kötüyse şey.
Bu ne Yiğit?
Mısır hurması.
Ne?
Mısır hurması.
Ne?
Mısır hurma.
Ne?
Ne?
Ana... Ben mi aldım?
Buraya bak şu an.
Kamera mı aldım
O 05'le çekiyorum.
Şu an çok estetik gözüküyor.
Şu an Yiğit kafa şeyi kamerası.
Hayır, şu an Yiğit'in yanına bak.
First kalan popülasyonun %10'undan daha zeki. Kırmızıya falan geçmişsiniz. Ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun? Sarımsak mı hala?
Dünyadaki ilk günü.
Tamam.
Mutfaktaki ilk günü bence.
Bekliyoruz eve çıkmam için.
Su kaynatmayı bilmiyor. Su kaynatmayı nasıl bilmeyebilir ki bir insan?
Adam içme suyu koydu.
<laughs>
Ya Eren sen de taşında makarna yapmayı bilmiyordun abi.
Bak ama makarnayı nasıl yapacağımı bilmiyordum.
Oha!
Sadece yapmamıştım daha önce.
Teorik olarak biliyordu.
Suyu kaynattım. Mesela şu an nasıl koysak su kaynatamadığı için makarna da yapamaz.
Ya nasıl su kaynatabiliyorum ama içme suyu. <laughs> Aynı oldu.
Kaydı kesebilirsin şu an. Pancar işte. Aldım bir yer. Öldü ya.
Yiğit buraya bak. Video arkadaşlar.
Ya.
Genelde
<laughs>
Kolay koydum.
oğlum zor değil ki zaten.
İşte bundan sonra hep çükündürler senden.
Adı çükündür, yapacak bir şey yok. Biraz oldu öyle.
Ha.
Evet.
Evet, çok seviyorum.
Ne diyor oğlum? Bu ne?
Daha doğru.
Pancar.
Gel. Niye soğan yapmadın? Ne oldu?
Ben dedim sana soğan alayım diye.
Neye gel?
Babadan gelen bir şey mi? Anadan gelen bir şey.
Kesin.
Yeteneği yetenekleri var.
Böyle çekmiyor.
Ben
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Chateau Signe.
Hepsi zaten şato.
Teşekkür ederim.
2 gün sonra 2032'ye gireceğiz. Ne düşünüyorsun? Bu şarap 10 yıllık ya. Evet galiba düşünmüyorsun.
Bak şöyle yapıyoruz.
<laughs>
Şarap nasıl içilir? Şarapla lahmacun ben çok mı dedim?
Recep İvedik. <laughs>
1.59. 59.
Aranızda bir saniyedir.
İkimizden. <laughs> İş çok ciddi galiba.
Ama benim terlik.
Oğlum Naz Crocs giyiyormuş.
Crocs'ları çıkar.
Oo.
O hile yapıyor.
<laughs> Cheating.
Tam Kayla şu an oldu 1.59.
Evet oldu.
Tam bu kadar. Hiçbir anlamı yoktu.
Salih şarapçı gibi şu an takılıyor.
Bu değerli video.
Oo bu arada şu. Buna göre konuşmuştuk zaten Yiğit'le daha önce.
Dingi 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 dingi.
Zaten bir süredir ben de.
Dingin dingin böyle mi?
İçeri şu an. Wow, pancarlar.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Devam ediyor. İçeride keyif yapıyor.
Bekledi gitti çalıyor.
Orada.
Ben atmadım. Ben çöpe atıyorum.
Evet, 3 tane oldu şu an. Sen çıkardı. Turşu kabuğunu düşürmeyin. Moira X'e bastı. Yap işte, ne olacak?
Evet ya, hiç güzel.
Dedikodu yap işte, ne olacak?
Anlatmayacağım ben.
Kime söyleyeyim? Biz de arkadaşlar.
Yani arkadaşım. Hayır olmaz.
Artık arkadaşım.
Arkadaşız da olmaz yani.
Ya Yiğit ya. Ya güzel bir şey çekmeye çalışıyor. Senin kolların estetik değil.
Nasıl değil?
Bu arada onların kolları daha estetik.
<laughs> Aa, daha ne olacak?
A few moments later.
Bu arada videoda görürsün bir damarlı kollar çıktı. Oo.
Fena Yavaş aç, estetik aç, yavaş aç.
Kasları var ya, hızlı yaptım göster.
2 hours later.
Adam kuvveti kontrol edemiyor.
İçinde bir güç var.
Şöyle çekeyim estetik çıktı. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? O hareketi ne?
3 days later.
Alma kanka, kafayı alma.
O hareketi ne kanka?
Twitter'a atacak video.
Ya kanka ne yapıyor?
Ya öyle açılmıyor ya.
Nasıl açılıyor?
Açıldı
One eternity later.
işte.
Siz şarap açmayı biliyorsunuz mu ya?
Kanka bilmiyorlar. Öbür mantarlara bak.
Naz mı öğretti?
Oğlum bir şey ne kadar...
Evet, Kayla ile özel sunumumuz. Harika değil mi?
Fenasal bir sunum.
Wow.
Allah sunum yapıyordum abi.
Burada kaçak şarabımız var.
Wow.
Merdiven altı.
Kaçak şarap. Wow. Ekibi tebrik ederim.
Bardağım kayıp. Bardağın senin dolabın içinde kalmış olabilir mi?
Hayır, aldım oradan.
Gizli gizli avuç yeme.
Yok devam mı?
Peynirleri bitirmişler.
Sigara içen alt insanlar içmesin diye.
Katı bağımlısı olmasaydınız bunların hiçbiri olmaz.
Evet.
Koca bir burun gibi gözüküyor.
Kesitler yayınlanacak mı? Benim kanalda yayınlanmıyor.
Kanka ben de rahatsız oluyorum ama just don't like noise.
Niye olamazsın abi? Nigga.
<laughs> ASMR.
Bir speaker'ın dibine.
Cook.
What the fuck oluyor?
Sen
Sen daha güzel estetik çeviriyorsun. Sen çevir.
Aa, ben geçen sene taşaklarıyla
Ben çevirecektim.
Gibi yap o zaman.
Çeviriyormuş gibi yaptım.
sonra. Bu sene dalga
Anne.
Gerçekten çevirdin.
Ve
Ağzına sıçtı onu şimdi sen.
hayır, onların öyle pişmesi lazım.
Gerçi ikisi erkek.
4 tane zaten 3 tane.
Gözüm kaymadı da.
İEEE grubunun dedikoduları dönüyor arkadaşlar.
Sayılmaz.
Yani izleyen
Dedikodu dönme.
Sigara molası aromalı var. Karanfil dersin.
Sigara iç.
zaten. Şarap geliyor zaten.
Onu dikmeyeceğim, üzgünüm.
Şarap geliyor zaten.
Şarap gelecek olabilir.
Şarap geliyor.
Benim gözümle taşak geçirmesi bende fobi oldu.
Sen de her türlü bugün geçireceksin taşak.
O yüzden dikmiyorum. Ben saat 9.30'da gideceğim zaten.
Hayır, onda gitme.
Yap. Yap.
9.30'da gideceğim.
Yap.
Ne?
Tamam.
Tamam, anladım.
Herkesin ahladım mı peki?
Burada.
Despacito'mdur. <laughs> Teşekkür ederim. Yanınızda iyisiniz. <laughs>
Despacito mudur baby? Baby değil peki.
Peki.
Tamam.
Despacito mudur peki?
Ee.
Niye anlatıyor?
Hayır.
Öyle misin?
Diyene bak. Diyen de bu. <laughs> Elimden yandı yandı.
Kaynak. Yapmadım.
Evet Kayla.
Evet.
Bitti bu arada.
Naz ikide bir çevirdiği için elimden kızarmadı bir türlü. <laughs>
Bana tahta
Sen diyorsun.
Ne konuda?
tabağı getir. Tahta tabağı getir bana.
İyi oldu. Salak.
Bunu YouTube'a koyamam.
Ağzım yandı. Oğlum parmaklarım gözüküyor.
Yuppi. Strangers in the... O öyle bir şey değil bir kere Can.
Yumurtayı bu da kanlıca.
Yumurta mı kırsak içine?
Şey.
İçine yumurta kıralım mı? Sen de... Bizimkini de kapat da öyle gidelim lütfen.
Ona sarımsak attın mı?
Biraz havuç koydum.
Ona biraz
Tamam, daha fazla koyma.
üzüm mü? Elma mı?
Hangisi daha iyi gider? Elma bence.
Elma. Mantıklı.
Sirkeyi az mı koydun bu kadar?
Daha önce turşu yaptın mı?
Osura osura gidiyor.